Merhaba örgü severler. Hlltas YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü videomuzda yine önceki videolarımızın devamı olan bu tavuğumuzun nasıl yapıldığını devam edeceğiz. Bir önceki iki tane daha videomuz var. Onlara kanalımdan ulaşabilirsiniz. Onların birincisinde tavuğumuzun nasıl yapıldığını ve şu kenarının nasıl yapıldığını anlattım. İkinci videoda bu küçük parçalarımızın detaylarını anlattım. Hepsinin nasıl yapıldığını. Şimdiki videomuzda ise bu hazırladığımız parçaları birleştirme kısmına geldi. Tavuğumuzun doldurulması, parçaların birleştirilmesi detaylarını anlatacağım. Şimdi parçalarımız 10 tane yumurta kabımız var. Bir tane şapkamız var. 3 tane kuyruğumuz var. Ve 2 tane kanadımız var. Bunların hepsini çıkartıyorum. Şöyle kenara koyalım. Bakın şöyle bir de kurdeleler hazırladım ben süslemek için. Şunu da şapkasını süslemek için kurdeleler hazırladım. Siz de istediğiniz renklerde kurdele hazırlayabilirsiniz. Tavuğumuzun kafa kısmını bir miktar doldurmuştum ben. Ama biraz daha bastıracağım. Şimdi onu öyle sadece gözü falan yapabilmek için doldurmuştuk. Şimdi boncuk elyaf ile tavuğumuzu doldurarak başlıyoruz. Öncelikle şu kafa ve boyun kısmını iyice destekleyin hanımlar doldururken. Şöyle bir şiş yardımıyla ben yukarıya doğru çekiyorum pamukları. Boyun kısmını iyi doldurmak da gerekiyor. Çünkü kafası düşmesin diye. Zamanla bu bir miktar çöker pamuklar. O yüzden güzel sıkı doldursanız iyi olur. Bu şekilde tamamen dolduralım. Sonra dikme kısmına gelelim. Evet. Şimdi tavuğumuzu yeteri kadar doldurduk. Şöyle iğneme ipimi sapladım. Şuradan şöyle iç taraftan bir yerden ipi bağlayacağım ilk önce. Sabitleyeceğim. Şöyle güzel bir sıkıcı bir düğüm yapalım.
Bu şekilde tamamladık. Şimdi şöyle tam boynumuzun bittiği noktadan dikmeye başlayacağız. Şimdi bunu gizli dikiş şeklinde gibi olacak diktiğim. Bakın şuradaki zincir görünümlü yerlerin şunun şöyle bir yaklaştırayım ilk önce biraz. Şu arkada duran dalına batıyorum. Sonra geliyorum onun karşısına denk gelen ilmeğin yine arka, yani şöyle dış tarafta duran kısmına batıyorum. Çekiyorum ipimi. Sonra bakın az önce içten batmıştık. Bu defa bir sonrakine atlıyorum ama dıştan içe doğru batıyorum bu defa. Battım. Az önceki battığım ilmeğe tekrar batıyorum burada. Sonra bu defa bu taraftan yine arkadaki bir ilmek bir atlayıp sonrakine geçiyorum. Yine dıştan alıp batıyorum. Sonra ipinizi ara ara şöyle çekip oturtturun. Şimdi yani her ilmeğe iki kez batıyoruz. Bir gidişte batıyoruz, bir dönüşte. Şimdi buna gidişte batmıştım. Şimdi bir kez daha batıyorum bu ilmeğe. İçten batıyorum. Çıkarıyorum. Ve daha sonra bir sonraki ilmeğe dıştan içe batıyorum. Bu defa karşıdakine dıştan içe batmıştık. Şimdi içten dışa batıyorum. Ve bir ilmek atlıyorum. Dıştan içe batıyorum. Bunu bu şekilde yaparsanız dikişiniz güzel duruyor. Bu şekilde devam edeceksiniz. Şimdi içten battım. Bir ilmek atladım. Dıştakine geçtim. Buradaki ilmeğe bir kez batmıştım. İkinciyi de içten dışa battım. Ve de buna. Böyle biraz yapın. Ara ara ilmeğinizi, ipinizi çekerek oturtturun. Şimdi biraz daha ilerleyince daha net göreceksiniz nasıl durduğunu.
Evet. Bunu kuyruk kısmına kadar sıralı bir şekilde, sıranızı atlamayın, düzenli bir şekilde dikmeye devam edin. Ben de şimdi bunu tamamlayıp videomuza devam edelim. Evet, kuyruğa kadar geldim. Dikiş işini tamamladım. Şimdi şuradan bir düğüm ettim ve bu ipimizi saklıyoruz. Şöyle bir yerden uzatalım. Diğer taraftan çıkartan biraz için, pardon yanlış yaptım. Şöyle şuradan dipten bir yerden batacağız ki görünmesin. Şöyle şuradan bir yerden çıkaralım. İçinde pamuk olduğu için biraz zor geldi. Geri alalım. Şimdi bunu burada kesebiliriz. Şöyle yakarak keseceğim ki ucu, pardon, elim yandı. Ucu sökülmesin. Bu şekilde içine kaybettik. Evet, şimdi tavuğumuzun dikiş işi tamam. Şimdi geldik diğer aksesuarlarını yapıştırmaya. Bunun için sıcak silikon kullanacağım ben. İlk önce şapkamızdan başlayalım.
Başlıyor mu? Dur.
Evet, şapkamızı aldık. Şöyle tavuğumuzun kafasına bolca silikonu sıkalım. Ya da şapkanın içine de sıkabilirsiniz. Hemen soğumadan şöyle ek yaptığımız yer arkaya gelecek şekilde bunu içine tavuğumuza giydiriyoruz. Buradan biraz bastıralım tutması için. Evet. Şimdi soğuyunca o sabitlenecek. Şapkamızı böyle düz kullanabilirsiniz. Şöyle kıvırabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. İstediğiniz formu verebilirsiniz şapkanıza. Şimdi şapkadan sonra şu yumurta kaplarımızı yerleştirelim.
Şimdi yumurta kaplarımızı yerleştirmeden önce şöyle ek olan kısım, sıramızın olduğu kısım, şu bağlantı sıraları. Bunlar şöyle arkada kalacak şekilde ilk önce bir yerleştirin. Yerlerin hizasını ayarlayın. Elim yandı. Şöyle bakın, her dilime hemen bir tane gelecek şekilde denk geliyor. Evet, bu şekilde yerleşim planınızı yaptıktan sonra kaplarımızın duracağı noktaları belirledikten sonra yapıştırmaya geçebilirsiniz. Böyle güzel dengeli bir şekilde olsun. Şimdi bunun için yumurta kaplarının dibine silikonumu sıkıyorum. Eğer silikon kullanmak istemiyorsanız dikebilirsiniz. Ben şimdi bunları silikon sıkıyorum ama daha sonra hayalet iple dikeceğim. Biraz şöyle elimizden bastıralım tutması için. Ve bir sonrakine geçelim. Evet, şimdi bu 10 tanesini de bu şekilde yapıştırıp tamamlayıp gelelim. Evet, yumurta kaplarımızı yapıştırdık. Şimdi geldi kanatlarımızı yapmaya. Bakın kanatlarımızın şu şekilde şuralara tutturacağız. Bunu da yine silikon yardımıyla yapacağım. Daha sonra dikerseniz daha sağlam olur. Ben şimdi kanatları dikeceğim. Daha sonra şöyle güzel yerini ayarlıyorsunuz. Bir kısmına sıktım. Orayı yapıştırıyorum. Yavaş yavaş sıkacağım silikon soğumaması için. Azar azar.
Evet, aynı şekilde karşı tarafta hemen yapıştıralım. Evet, kanatlarımızı da yapıştırdık. Şimdi sıra geldi kuyruklarımızı yapıştırmaya. Şu görünen, hafiften görünen telleri bu tarafa alıyorum. Şöyle ittiriyorum şu önde dursun diye. Çünkü burayı yapıştırınca şuradan yapıştıracağız. Dışarıda görünmemesi için. Evet, kuyruklarımızı da yapıştırdık. Yapıştırırken kamera kesinti yapmış hanımlar. Tekrar sökmek istemedim. Zaten silikon sıkıp tutturuyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi geldik diğer süsleme kısımlarına. Şu hazırladığım kurdeleleri süsleyeceğim. Siz bunun haricinde farklı bir süsleme de yapabilirsiniz. Bunları şöyle, benim gördüğüm model böyleydi. Ben de aynı şekilde yapmak istedim. Yani daha doğrusu müşterim öyle istedi. Ben de bunu sipariş olarak yaptım. Şöyle silikonumu sıkıyorum kurdeleme. Kurdeleyi tutturmak istediğim yere yapıştırıyorum. Biraz silikon soğuması için bekliyorum. Şimdi karşı tarafınkini de yapıştıralım. Yine silikonumu sıktım. Onu da şöyle şuraya yapıştırmak istiyorum. Evet. Bir tane de şapka süsümüz var. Şapkayı da şöyle buraya, ya da şöyle biraz aşağıya kaydırayım hemen. Şuraya yapıştırdık. Evet. Şimdi tavuğumuz bu şekilde tamamlanmış oldu. Daha sonra bunları sağlamlaştırmak için şunları dikebilirsiniz. Ben dikeceğim çünkü daha sağlam durur diye. Hatta şu kanatları da dikeceğim.
Evet, bu kadar. Şimdi tüm detaylarını elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım hanımlar. Benim böyle iki tane sevimli, mis güzel bir tavuğum oldu. Umarım sizin de olur. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.